Anne, baba. Efendim tatlım. Günaydın. Günaydın. Köpekçik mi konuştu? Yo hayır, ben konuşturdum. Tamam, korktum bir an. Hadi o zaman kahvaltıya geçelim değil mi? Evet geçelim o zaman. Hadi gidelim. Ben hazırlayacağım yemeği. Ben gideceğim ilk önce. Hayır dur bekle. <laughs> Ana biz geç kaldık. Hadi gel. Tamam, yemekte bugün tatlı yiyelim. Bir sürü tatlı var. Hayır, çöp attım. Anne ne yaptım? Boşu boşuna gitti. Neyse ben de şundan alayım. Tamam. Ana, ahtapotum yiyecek. Buzdolabını da kapatalım. <clears throat> Kızım bugün nereye gitmek istiyorsun? Bana fark etmez anne. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. He, tamam o zaman yemek yemeye gidelim. Tamam olur. Hadi o zaman gidelim. Hı, ben neredeyim böyle? Galiba gideceğimiz yerdeyim. Anne, baba neredesiniz siz? Neredesiniz? Baba, anne neredesiniz siz? Neredesiniz? Ben şu tatlıcının yanında bekleyeyim. Belki gelirler. Heh, geldik kızım. Ne oldu ya? Sen neden önce geldin kızım? Hani bilmiyorum, sanki ışınlandım gibi oldu. Nasıl ya? Anne ben çok acıktım ama. Tamam hemen yemek yemeye gidelim. Gel hadi. Şurada oturalım hemencik. Yemek. Ne istersin tatlım? Bana fark etmez anne, istediğini alabilirsin. Tamam. Şundan. Beğenir misin daha bilmiyoruz. O yüzden şunu alsam.
Koyalım şunu. Beğendin mi tatlım? Evet anne, çok güzeldi. Sen istiyor musun? Ben şuradan sadece bir pizza alacağım. Tamam, önemli. Tatlım başka ne istiyorsun? Sushi var mı burada sushi? Var tabii. Biz alıp geliyoruz hemen, tamam mı? Tamam anne. Otur bekle, tamam mı? Hiçbir yere ayrılma. Tamam anne. Merhabalar. Merhabalar kızım, ne istiyordun? Biz bir tane sushi alacaktık da. Tabii alın bakalım. Yanında Çinlilerin de içtiği sudan da ister misiniz? Tabii olur. Şu sushi çubuğunu da alayım. Evet. Hadi gidelim. Kolay gelsin. Kolay gelsin yavrucuğum sana da. Al kızım. Güzel bir içecekmiş bu. Tamam, beğeneceğini biliyordum. Al bakalım, beğenecek misin? Tamam. Çok iyi gitti anne. Acıttı. Acı sos mu içtin yavrum sen? Evet anne. Çok güzeldi. Tamam, sen acıyı seviyor musun? Evet anne, çok seviyorum. Tamam, o zaman ben sana çok beğeneceğin acı bir şey alayım. Tamam anne, yuhu. Ana, çorba dökülüyor. Geldim kızım. Tamam anne. Böyle bir şey. Ay çok acıymış. Çok acı. Çok acı. <laughs> Bunu da al. Oh, çok iyi geldi anne. Tamam, beğenirsin zannetmiştim. Ben bu sushi çubuklarını ne yapayım? Bitirdi artık. Şunu da şuraya koyalım, temizlerler bence. Tamam, koyayım şuraya. Kızım şimdi ne yapalım? Anne ben <clears throat> kıyafet mağazasına gitsek. Tamam, gidelim o zaman. Kızımız ne isterse onu yapacağız bugün, değil mi kral? Evet, öyle yapacağız.
Kızım geldik hadi. Ne istiyorsun burada? Anne yok, ben bir şey istemiyorum. Buradaki şeyleri çok beğeniyorum da. Tamam öyle biz de bakalım o zaman, gel hadi. Tamam. Ay şu gözlük nasıl? Çok kötü oldu. Değil mi? Evet. Şu nasıl oldu? Yok, bu da kötü oldu. Bu nasıl oldu? Yok, bu da kötü oldu. Neyse, bana zaten <laughs> gözlük yakışmıyor. Hadi o zaman bakalım. Sen burada kal, tamam mı kızım? Tamam anne. Hı. Burada çantalar falan varmış. Yok yok ya, kötü çanta. Anam ne hızlı dikiyor bu kadın. <gasps> Aa, ne güzel şeyler dikti. Deneyeyim ben be. Ay deneyim. Tatlım çok değişik oldu. Ay çok değişik, evet. Hı. Tatlım sen de ne? Ay bu mayo mayo. Ha evet tatlım, bu mayo. Ay bir elime alamıyorum. Çok güzel değil mi? Evet çok güzel. Değiştirtiyorum. Çok beğendim çünkü. Evet çok güzelmiş. Işık. Hı. Acaba kızımız ne yapıyor? Hadi bakalım o zaman. Kızım burada mısın? Evet anne buradayım. <clears throat> Ne yapmak istiyorsun? Anne eve gidelim. Tamam kızım, eve gidelim o zaman. Neredesin kızım? Anne buradayım. Yok olduk. Annem. Baban nerede kızım? Bilmiyorum anne. Ben buradayım buradayım. Neredesin? Ay sen. Bulduk seni, şükürler olsun. Ben nerede olacağım? Ben de sizinle geldim tabii. Tamam. Hadi o zaman uyuyalım. Hadi uyuyalım, akşam oldu zaten. Gidelim. Uyuyalım bakalım. Anne. Efendim kızım. Sessiz olabilir misin? Tamam, uyuyacak mısın? Anne, sana bir şey söylemem lazım. Ne söyleyeceksin kızım? Bak şimdi. Ben şimdi bu tavşanı uçuracağım. Şaka yapma kızım. Bak anne, uçuruyorum şimdi. Bak uçuruyorum. Uçuruyorum.
Ne? Nasıl uçuruyorsun? Anne bilmiyorum. Benim sihirli bir gücüm var. Gizemliyim ben. Gizemliyim ben. Ben yukarıdan doğdum. Değişeyim ben yani. Ah kızım ya. Niye önceden bana söylemedin? Söyleyecektim de babamın uyumasını bekledim. Tamam kızım. Söyledin iyi oldu. Peki ne yapacağız bu gücünle? Babamın hiç bildiği olmamalı. Ben <clears throat> doğduğum için hiç kimse bana bakmadı. Siz de iyi aile olarak beni aldığınız için ödüllendirildiniz ve sadece bir tek kişiye söylemem gerekiyordu. O da sizsiniz. Babana söylemeyeceksin değil mi? Söyleyecek misin? Tabii ki de söylemeyeceğim anne. Bir tek sana söyledim. Aa, kızım ben de sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin anne? Bu sihirli gücün ne yapacağız şimdi biz bu sihirli gücünü? Bilmiyorum anne ama hiç kimseye göstermemeye çalışacağım. Tamam o zaman yarın düşünelim, tamam mı? Tamam anne, yarın düşünürüz. Hadi gel o zaman uyuyalım. Tamam anne, ben tavşancığı alayım. Uyuyalım o zaman. Kızım biz seninle ne yapacağız ya? Ne yapacağız biz seninle? Neyse uyuyayım ben de.